Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Yunan mitolojisinin girişini anlatmıştım. Bu videodaysa Olimpos tanrılarına geçiyoruz artık. Bir önceki videoyu izlemek isterseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ama bazılarınız ya şimdi önceki videoyu mu açacağım oho diyecek, biliyorum. <laughs> O yüzden ben hızlıca özet geçeyim. Şimdi başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sadece kaos vardı. Kaostan bazı varlıklar doğdu. Bu varlıklar Gaia, toprak ana, Eros, aşk tanrısı, Nyx, gece, Hemera, gündüz, Erebus, karanlık ve Tartaros var bir de. Tartaros da cehennemin en dibi. Gaia gökyüzü boş deyip Uranüs'ü yaratıyor. Uranüs Gaia'nın hem oğlu hem sevgilisi. Çünkü antik Yunan'da böyle ensest ilişkileri çokça göreceğiz. Neyse, Gaia ile Uranüs'ün birleşiminden Titanlar doğdu ya. Bu Titanlar on iki kardeş. altısı erkek, altısı kız. Ama Uranüs dünyanın hükümdarı. Fakat Uranüs çocuklarından çok korkuyor. Aman biri beni tahtımdan eder diye. Çocuklar doğmadan hepsini Gaia'nın içine hapsediyor. Gaia artık sinirleniyor. Yeter artık ya diyor, sen benim çocuklarıma ne yapıyorsun falan filan derken artık çocuklardan birine diyor ki babanızı öldürün. Biriniz babanızı öldürün yani. En cesaretlisi de en küçük oğlu Kronos. Kronos da Titan ve orak veriyor ona. Kronos da gidiyor babasının kıymetli yerini, artık siz ne dersiniz bilmiyorum, erkeklik mi dersiniz, cinsel organ mı dersiniz, onu kesiyor ve denize atıyor. Denizde de parçalar halinde atılıyor denize ve parçalar köpürüyor. Bu köpükten de Afrodit doğuyor. Afrodit yani aşk tanrısı. Kronos tahtı alıyor. Artık babasını öldürüyor. Tahtı alıyor. Ama kehanet geliyor artık. Yani senin çocukların seni devirecek paranoyası Kronos'a da geliyor. Ve Kronos da çözümü bütün çocuklarını doğurur doğurmaz hepsini yiyor yani Kronos bütün çocukları. Kronos'un karısı Rhea. Rhea da artık diyor ki yani aynı Gaia gibi isyan ediyor. Sen benim çocuklarımın hepsini yedin. Ben artık sana çocuklarımı yem etmeyeceğim. En son oğlu Zeus'u da kaçırıyor. Nereye kaçırıyor? İda Dağı'na kaçırıyor. En yüksek noktada böyle Gaia orada yaşıyor. Zeus artık nenesiyle birlikte büyüyor ve Kronos'a oyun yapıyor. İşte kundakta bir taş veriyor. Kronos da kendi çocuğunu yediğini sanıyor falan. Sonra Zeus büyüyor, babasını kusturuyor, kardeşlerini kurtarıyor. Kardeşleri de işte bu kardeşler Olimpos tanrıları. Poseidon, Hades, Hera, Demeter, Hestia.
Ve bu kardeşler Titanlara savaş açıyorlar. Bu savaş da tam on yıl sürecek bir savaş. Bu savaşa da Titanomahya deniliyor. Ondan sonra bunlar on yıl savaş yapıyorlar. En son Zeus, Kiklopslar var. Tek gözlü devler. Tartaros'ta bunlar zincire vurulmuşlar. Zeus gidiyor bunlardan yardım istiyor. Bize yardım edin diyor. Onlar on iki kişi, biz diyor işte on iki kişiyiz ama diyor yetişemiyoruz. Bize yardım edin. Tabii onları zincirden kurtarıl, kurtardığı için Zeus da hemen onlar kabul ediyorlar. Zeus'a işte yıldırım veriyorlar. Poseidon'a üç dişli mızrak, onu veriyorlar. Hades'e de miğfer veriyorlar. Görünmezlik miğferi veriyorlar. Böylece savaşı kazananlar Olimpos tanrıları oluyor. Ve Olimpos dönemi başlamış oluyor yani kısacası. Olimpos tanrıları da Zeus gökyüzünü alıyor. Poseidon denizlerin hakimi oluyor. Hades yeraltının efendisi. Onlara geleceğim şimdi. Hera evlilik ve kıskançlık tanrısı, tanrıçası pardon. Demeter tarım tanrıçası. Hestia aile ve ocak koruyucusu. Şimdi geldik diğer bölüme. Artık yavaş yavaş Olimpos bölümüne geliyoruz. Şimdi Titanlarla savaş kazanıldı artık. Titanlarla tanrıların savaşı bittikten sonra tabii bu savaşın faturası herkese aynı kesilmiyor. Atlas adında bir titan var. Savaşta liderlik yaptığı için özel bir cezaya çarptırılıyor. Gökyüzünü sonsuza kadar omuzlarında taşımak. Yani evrenin manuel tavan direği oluyor. Böylece şu an günümüzdeki bibloların da ilham kaynağı olmuş oluyor tabii ki. Tabii her titan bu kadar ağır ceza almıyor. Bazıları iyi davranışlılar yani affediliyor. Mesela Themis var, kanun ve düzen tanrıçası. Prometheus var, başlangıçta Zeus'un tarafında yer alan akıllı çocuk. Böylece Titanlar dönemi tamamen sona eriyor ve artık yeni bir düzen kuruluyor. Zeus kardeşleri Poseidon ve Hades'le evreni adaletli bir şekilde paylaşıyor. Zeus tabi gökyüzünün ve tanrıların kralı oluyor. Poseidon denizlerin hakimi. Hades yeraltı dünyasının ve ölülerin ruhlarının yöneticisi. Yani Hades yeraltı dünyasında. Zeus Olimpos dağına yerleşiyor ve burada kardeşleriyle birlikte Olimpos'un on iki tanrısından biri olarak hüküm sürmeye başlıyor. Artık tanrılar sadece gökyüzüne değil, ölümlülere ve canavarlara da egemen oluyor. Ama bu sırada Prometheus onları izliyor. Bakıyor dünyadaki yaratıklara, içinden şöyle diyor. Ya bunlar da hayvan gibi yaşıyorlar ya. Hiç estetik yok, hiç bilinç yok. Bu mu yaratılış? Ve diyor ki ben bir şey yapacağım. Toprağı alıyor, yoğuruyor, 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 yoğuruyor. Balçık yapıyor ve balçıktan da insanı yaratıyor. Ama tanrıların görüntüsünde yapıyor bunu. Sanırsın V I P heykel.
Bir sorun var. İnsanlar hala mağarada yaşıyor. Karanlıktan çıkamıyorlar. Prometheus da bunlara ateş lazım. Aydınlanmazsa bunlar Taş Devri dizisi gibi kalır diyor. İnsanlara ateşi veriyor. Bam, her şey değişiyor. Aydınlanma başladı. Alet yapmaya başlıyorlar. Yemek pişiriyorlar bu insanlar. Isıtıyorlar. Kısacası artık ateşle birlikte medeniyet de geliyor tabii. Ama Zeus, Zeus bunu görünce ne oluyor burada ya moduna giriyor hemen ve diyor ki bize teşekkür bile etmiyorlar bu insanlar. O zaman bundan sonra bu insanlar bir hayvan kesecek. Tanrılara da bu hayvanın en iyi parçasını sunacaklar. Ve bunun için de Prometheus'u görevlendiriliyor. Ama Prometheus yemin etmiş insan tarafını tutacak illaki. Bir boğa kesiyor ve sinsi bir plan yapıyor. Bir tabağa görüntü berbat ama içinde mis gibi bir et olan parça koyuyor. Diğerine de böyle dışı on numara parlıyor ama içi kemik dolu. Diyor ki buyur Zeus, bunlardan birini seç hadi. Zeus da dışı parlak olanı seçiyor. Biraz da şov meraklısı ya, tabii ki dışı daha güzel olanı seçecek. İçini görünce de tabii çılgına dönüyor. Kemikler var içinde. Yani tanrılara kemik kaldı sadece. Bir sinir, bir öfke. Alın lan o zaman, ateşi geri alıyorum diyor. Ve ateş geri çekiliyor. İnsanlık tekrar karanlığa gömülüyor. Ama Prometheus yılmıyor tabii. Ben bu işin peşini bırakmam diyor. Gizlice Olimpos'a tırmanıyor. Tanrılardan ateşi çalıyor. Bir meşale yakıp insanlara geri getiriyor. Yeniden aydınlanma, yeniden umut. Ama Zeus bu sefer daha da çıldırıyor. Lan bu ne cesaret diyor. Prometheus'u yakalıyor, bir dağın yamacına zincirliyor ve her gün bir kartal geliyor, karaciğerini yiyor Prometheus'un. Prometheus ölümsüz olduğu için tabii karaciğer her gece yeniden büyüyor. Ertesi gün kartal tekrar geliyor. Sonsuz bir döngü yani, böyle binlerce yıl süre, sürüyor bu döngü. Sinir bozucu bir Netflix bölümü gibi. Ama bitmedi. Zeus hala rahatlamıyor. Diyor ki bu insanlara daha da sağlam bir ceza lazım. Hephaistos'u çağırıyor. Hephaistos da Zeus'un oğlu. Topraktan bir kadın yap. Bu zaten e, yapımcı, yani bir şeyler yapmayı seviyor bu Hephaistos. E, Hera ile Zeus'un oğlu. Neyse e, ona diyor işte topraktan bir kadın yap sen. Ama öyle bir kadın ki yani bu hem baştan çıkarıcı hem de felaketin kendisi olacak. Hephaistos çalışıyor, uğraşıyor ve ortaya Pandora çıkıyor. Pandora işte buradan geliyor. Her tanrı ona bir özellik veriyor. Afrodit Pandora'ya güzellik veriyor. Zeus merak veriyor. Hermes ona konuşma veriyor. Adı da işte Pandora. Çünkü her şey ona verildi. Full paket. Armağan.
İsminde bir şey yani bu Pandora. Ve tanrılar ona bir kutu veriyor ama uyarıyorlar onu. Sakın bu kutuyu açma, asla açma. Kutunun içinde de ne olduğu belli değil. Görünüşte hediyelerle dolu ama gerçekte sürprizler kutusu tabii ki. Zeus Pandora'yı yeryüzüne gönderiyor. Pandora da gidiyor. Kiminle evleniyor? Prometheus'un kardeşi Epimetheus'la evleniyor. Prometheus daha önce kardeşine diyor ki tanrılardan gelen hiçbir şeyi kabul etme. Ama Pandora öyle güzel öyle güzel ki yani Epimetheus Pandora'yı görünce böyle başı dönüyor. Onun güzelliğinden gözlerini alamıyor. Gözler fal taşı gibi yani. Bu ne güzellik be abi deyip tabii o uyarıları çoktan unutuyor. Evleniyorlar bu arada. Pira adında da bir kızları oluyor. Her şey güzel ama o kutu. Hani Pandora'ya verilen bu kutuyu sakın açma diyorlar ya. İşte o kutu Pandora'nın içinde merak kabarıyor ve en sonunda dayanamıyor, merakından açıyor. Kutudan da ne fırlıyor? Birden açar açmaz açgözlülük, kıskançlık, hastalık, yaşlılık, yani tüm insanlık belası kutunun içinden fırlıyor. Pandora hemen kutuyu kapatıyor ama geç kalıyor. İçeride sadece bir şey kalıyor, o da umut. Ve Zeus'un ince ayarı burada işte. Acı çekin ama umut ettiğiniz için de vazgeçmeyin. Ve böylece de altın çağ sona eriyor. Eskiden insanlar yaşlanmazdı. Hep mutlu yaşarlardı. Ama artık yaşlılık ve hastalık serbest. Sonra sırasıyla geliyor. Gümüş çağı. Eh biraz bozuldu ortam. Tunç çağı, silah üretmeye, birbirlerini doğramaya başlıyorlar artık bu çağda. Tanrılar unutuluyor, insanlar kibirleniyor ve Zeus diyor ki bunlar artık bu dünyayı hak etmiyor. Tufan geliyor, tufanı gönderiyor. Poseidon'a diyor ki mızrağını okyanusa sapla kardeşim. Saplıyor Poseidon. Okyanuslar kabarıyor, gökten yağmurlar, yerden seller gelmeye başlıyor. Dünya böyle sular altında. Dağları bile sular geçiyor. İnsanlar tabii artık yok oluyorlar. Ama sadece iki kişi kurtuluyor. Biri Pira. Pira Pandora'nın kızı. Hani Pandora ile Epimetheus demiştim ya, evleniyorlar. Pira onun kızı. Bir de Deukalion var. O da Prometheus'un oğlu. Çünkü Prometheus bunları önceden uyarıyor. Çocuklar tufan geliyor, gemiyi yapın diyor. Öğreniyor bu Zeus'tan tufanın geleceğini. Bunlar gemiye binip fırtınada günlerce sürükleniyor. Sonra bir dağa ulaşıyorlar. Bu dağın adı da Parnassos Dağı. Zeus yağmuru durduruyor ama artık yeryüzünde kimse kalmamış. Pira ve Deukalion tanrılara dua ediyor. Yeni insanları nasıl yaratacağız?
Tanrılar cevap olarak Temis'i gönderiyor. Temis diyor ki dağın etrafında yürüyün, arkanızdan taş atın. Deukalion'un attıkları erkek, Pira'nın attıkları da kadın olacak. Ve gerçekten taşlar insan oluyor. İnsanlık burada yeniden başlıyor. Ama bu kez geçmişin hatalarından ders almış bir toplum olarak. Yani inşallah. Öyle mi tartışılır. İşte o günden <laughs> sonra insanlık tanrıların kontrolü olmadan kendi kararlarıyla yaşamaya başlıyorlar. Ama yukarıda bir çift göz hep onları izliyor. O da Zeus. Elinde şimşek, omzunda kartalı. Diyor ki uslu durmazsanız ikinci tufana basarım ha, ona göre. İşte mitolojide başlangıcın sonu böyleydi. Ama olaylar yeni başlıyor tabii. Olimpos'ta tanrıların birbirine girmesi, Herkül'ün görevleri, Medusa ile yüzleşmeler hepsi diğer partta. Abone ol, beğen, yorum yaz. Yoksa Zeus'un kartalını <laughs> yollarım, karaciğerini yer. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Sizi seviyorum.